Kim yazdı onları adı? Hı? İnternetten fikir hırsızlığı mı yaptın? Ne yaptın? Mezunu olmadığın üniversitenin öğrencilerinden birinden mi çaldın o yazıları? Ne yaptın? O kalem hayalleri ve yeteneği gerçek olan bir kadın için de. Yalan söyleyen biri için değil.
Ne oluyor? Celal mi geliyor yoksa?
Ben istersem gelir.
Ya Ali. Her şey yalanmış. İnanabiliyor musun? Her şey koca bir yalanmış oğlum.
Zaten o yüzden ben de düşünüyordum niye diye. Kız o yüzden apar topar böyle çıktı gitti demek ki. O yalan falan şey olunca yediremedi kendine. Öyle çıktı gitti zavallı kız ya. Yani daha da ya şey oluyorum ya. İyi kız ama.
Bir dakika. Zavallı mı dedi?
He zavallı.
Sence şu durumdayken zavallı olan adamı yoksa... Neyse. Neyse.
Kuzen valla yani kusura bakma da ne bileyim bu mesela şimdi Pırıl ya da Melek bu aynı durumda olsaydı ne yapacaktın onlara? Diyecektin ki gidin tamam bitirin okulunuzu falan diyecektin sen. Adaya çok yükleniyorsun. Bu adaya sen niye çok yükleniyorsun? Onu mesela merak etsen.
Tamam bir dakika sus şimdi. Ben her zaman ne söylerim?
Her zaman.
Kendinden başka kimseye güvenmeyeceksin. İnanmayacaksın. Neden?
Neden?
Çünkü inanırsan böyle darmadağın ederler adamı. Bedelini ödetirler kardeşim. Sakın.
Kuzen bence adaya biraz haksızlık ediyorsun sen. Gerçekten bak bu Aslı'yla olan durumunu, ona olan hırsını, bu şeyini adadan çıkarmaya çalışıyorsun. Kız bir şey yapmamış ki abi, kız normal bir yalan söylemiş, ufak bir yalan. Ha işte onu yedirememiş zaten. Kendi omurgalı bir duruşu var kız git.
Bir sus. Şimdi bak bir insan ya dürüsttür
Ha.
ya da değildir. Yani elime bak. Birazcık dürüst olmak diye bir şey yok. Gördün mü?
Ada sen ne söylediğinin farkında mısın? Ben böyle bir şey yapamam. Yani bu olanaksız. Ayrıca sen madem geri dönecektin sen neden istifa ettin?
Sen bana neden, nasıl diye soracak en son kişisin. Tamam mı?
Beni işe geri alabilecek tek kişi de Tuğçe. Sen de onu ikna edeceksin.
Yapamam. Ben böyle bir şey yapamam.
Aa Rüzgar, kendine haksızlık etme. Yapsan yapsan bu işi sen yaparsın. Ne o? İlişkiniz çalkantılı mı yoksa? Sorun mu var? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Hayır canım, sorun falan yok. Her şey yolunda. Da yani Tuğçe senden hiç hoşlanmıyor ki. Seni neden işe alsın? Almaz.
Aa, işte onu da sen düşüneceksin. Bir şekilde aldırt. Tamam? Ha, yapmıyorum diyorsan o ayrı.
Ada ben yapmıyorum demiyorum. Ben yapamam diyorum. Yapamam. Yapamam.
O zaman ben bir Celal amcayı arayayım.
Ya tamam dur, saçmalama. Dur tamam, bir kendine gel, sakin ol. Tamam sakin ol. Dur. Dur.
Ya yarın sabah beni tekrar işe aldırmış olursun ya da ben Celal'i ararım. Sonra da giderim o boşanma dilekçesini imzalarım Rüzgar. Benim kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı.
Ya. Ya. Oğlum kimse mi dürüst olmaz lan? Yani herkes yalancı olmuş. Herkes sahtekar. Herkes... Lan herkes mi ikiyüzlü olur oğlum?
Ne herkes iki yüzlü mü olur? Bir dakika, bir dakika bende.
Bir dakika. Bana bağıra...
Selin dışında de. Selin hariç de.
Sen Adanın arkadaşı Selin'den mi bahsediyorsun bana?
Evet.
O Selin var ya, o Selin. Senin elini tuttuğun Selin. Ya. O Selin kafasına...
Neyi kafasına ne oluyor?
Ne yapıyorsunuz siz burada gecenin bu vakti? Herkes kim bilir kaçıncı uykusunda. Utanmıyor musunuz eşek sıpaları?
Babacığım şimdi bırak işi bir dakika. O Selin var ya, o Selin.
Selin ne?
O Selin...
Aa, bütün şişeyi mi içtiniz? Puh, leş gibi de kokuyorsunuz be. Utanmıyor musunuz hiç?
Amca şu kadarcık tadına bakalım mı dedik.
Bana bak bir dakika. Bir tane elmayı.
İstemiyorum. Hadi, hadi gel.
Bir tanecik yer misin?
Hayır.
Ben bir şey olmadığımı kanıtlayayım mı? Bir şey, ben de bir şey olmadığımı kanıtlayayım.
Hadi bakalım.
Bir saniye amcacığım. İstirham ediyorum.
Aa.
Şimdi burada size bir şey göstereceğim sarhoş olmadığımla ilgili.
Bir dakika. Oğlum ya beraber ya beraber. Kaldır
O zaman beraber. Çünkü başka seçenek yok ki amca.
Ne kadar ağırsın oğlum.
Lan bu ne kadar bir ağırlığın varmış senin. Ha? İncesinde kas ağırlığı mı? Bu ne? Anam. Ha. Evet.
Oğlum.
Testimiz.
Yatarken böyle değil de.
Amcacığım burayı uzun ince bir yol gibi düşünürsek eğer.
Bir dakika nereye?
Böyle şuraya ortaladığımız zaman yol gibi.
Nasıl yani?
Yol gibi.
Burası mı?
Evet burası yol. Ben böyle yürüyorum, bir şeyim yok. Normal iyiyim.
İzle, izle baba izle.
Bakın. Hayır, yolda dümdüz gitmeyle alakalı bir şey.
Hayır, bak bir şey.
Amca. Çıkın şuradan be, çıkın. Terbiyesizler gecenin bu saatinde. Ayıptır ya. 18 yaşındaki halinize döndünüz ya.
Baba! Gelsene.
Gelmiyorum, ne geleceğim oraya?
Amca gel hadi.
Hadi çıkın artık, çıkın. Herkes uyanacak. Terbiyesizler, şu halinize bakın be. Utanmıyorsunuz. Yazıklar olsun.
Baba. Gelmeliydin.
Havuzu yaptırdı, bir kere girmedi ya.
Yani gecenin bu saatinde beni buraya getirttiğine göre bayağı önemli bir konu olması lazım.
Sana da iyi geceler Tuğçe'ciğim.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Adayla konuştum. İşe geri dönmek istiyor.
Adayla pek bir sıkı fıkısınız bakıyorum. Da o tren çoktan geçti canım. Lise mezunuymuş biliyor musun? Bora'ya itiraf etti.
Sen onu işe geri alabilirsin. Sen şirketin ortağı değil misin? Hı?
Sen delirdin herhalde. Ben niye tutup da Bora'nın kovduğu kızı işe alayım?
Çünkü ben istiyorum. Sevgilin istiyor. Üzüldüm kıza.
Sen bayağı ciddisin.
Evet.
Yapamam. Yani Bora'yı karşıma almış olurum ya. Yapamam böyle bir şey.
Bora'yı karşına almış olursun.
Evet.
Bora Burhan'la çevirdiğin işleri öğrenirse ne olur? Yani karşı gelmekten daha büyük şeyler olur gibi geliyor bana. Sen ne düşünüyorsun?
Ben beni inceden tehdit ettiğini düşünüyorum.
Hayır hayatım, seni tehdit etmiyorum. Senden rica ediyorum, sen anlamak istemiyorsun.
Ben peki şunu anlamıyorum. Neden? Ne alakan var adayla yani?
Sana söyledim. Üzüldüm kızın haline. Üzüldüm. Hem biz birbirimizin yaptıklarını sorgulamak yerine desteklemeyi öğrenmedik mi? En son öyle bir şey hatırlıyorum. Güzel. O zaman bu konuyu hallettik. Ha bu arada Adaya dostça davranacağından hiçbir şüphem yok. Ada üzülmeyecek.
Yarın Tuğçe'nin asistanı olarak işe yeniden başlıyorsun. Sakın ağzından bir şey kaçırayım deme. Senin yüzünden çok büyük riske girdim. Tuğçe bu olayın peşini bırakmayacaktır.
Nasıl becerdim bilmiyorum ama başaracağını biliyordum. Bu arada Tuğçe'nin peşini bırakmaması Celal'in bırakmamasından iyidir.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.